Selamlar dostlar, webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir, keyifler yerindedir. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda ne yapacağız? iPhone 12 ve iPhone 13 arasındaki farkları kıyaslayacağız. Aradaki 1000 liralık farka iPhone 12 yerine iPhone 13 almaya değer mi? Yorumlayarak sizlere aktaracağım. Videoyu çok uzun tutmamak adına sizlere aradaki farkları sunacağım. iPhone 12 mi iPhone 13 mi diye kararsız kalanlara bu videonun yararlı olacağını düşünüyorum. Bu türde yararlı videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, yanındaki zil simgesini tıklayarak da bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenerek veya katıl butonuna tıklayarak da kanalımıza katılıp bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Videomuza geçip aradaki farklar nelerdir bunlara bakalım. Biliyorsunuz Apple geçen hafta yani 14 Eylül Salı günü Kaliforniya'da düzenlediği lansmanda iPhone 13 ailesini bizlere tanıttı. iPhone 13 ailesinin tanıtılmasıyla birlikte kanalımızda biz de sizlere iki tane video yayınladık. Bu videolardan birisi iPhone 13 özelliklerinin tamamını sunarken birisi de aklınızdaki yine önemli sorulardan birisi olan iPhone 13'ün çıkmasıyla birlikte iPhone 12, iPhone 12 mini veya iPhone 11 gibi modellerde ucuzlama olacak mı? Yukarıdaki kartlardan bu videolarımıza ulaşıp izleyebilirsiniz. Önemli detayları da orada verdik. Şimdi videomuza devam edelim. Özellikle baz modeller arasındaki farklar seleflerine göre kıyaslandığında iPhone için en çok konuşulan detaylardan birisi olurdu. Şimdi ise iPhone 13 ile birlikte selefine göre yani iPhone 12'ye göre ne gibi farklılıklar olacağını ele aldığımızda buna değecek mi? Adım adım giderek bunları detaylandıracağız. Biliyorsunuz iPhone 13'ün tanıtılmasıyla başlangıç fiyat etiketine sahip olan iPhone 13 modelinin fiyatı 11.999 liraydı. Selefi olan iPhone 12'nin başlangıç fiyat etiketi ise 10.999 liraydı. Yani arada tam 1000 liralık bir fark bulunuyordu. Fiyat tarafında 1000 lira gibi bir farklılık varken özellik tarafında bizleri neler karşılıyor? Şimdi adım adım gitmek istiyorum. Aynı gibi gözüken farkları da sizler için sunacağız. Ekran boyutu olarak iki cihazımızda 6.1 inçlik ekranıyla bizleri karşılarken ekran gövde oranında çok küçük bir farklılık olsa da iPhone 13 bir adım önde. Yani iPhone 12'nin %85.29'luk ekran gövde oranı varken iPhone 13'ün ise %85.62'lik ekran gövde oranı bulunuyor. Ekran tarafına devam edecek olursak her iki cihazımızda da OLED teknolojisine sahip ekranlar bizleri karşılıyor. Piksel yoğunluğu olarak ise her iki cihazımızda 460 ppi'lik piksel yoğunluğu bulunuyor. En önemli kısma geliyoruz. Beklentileri karşılamayan kısım desek daha doğru olacak. Her iki cihazda da 60 Hz'lik ekran tazeleme oranı bulunuyor ki 13 ailesinin standart olan iPhone 13 için ise 120 Hz'lik ekran tazeleme oranı bekleniyordu ki bu beklenti ne yazık ki gerçekleşmedi ama Pro ve Pro Max modellerinde 120 Hz tazeleme hızına sahip ekranlar geliyor. Devam edelim. iPhone 12 yerine iPhone 13 almak için herhangi bir farklılık ekran tarafında göremedik. Diğer özelliklerde kayda değer bir farklılık görebileceğiz mi? Geldik batarya kısmına. Batarya kapasitesinde ise iPhone 12'nin 2815 mAh'lik batarya kapasitesi mevcutken iPhone 13'te ise bu sayı 3240 mAh'e çıkıyor. Buradaki en büyük farklılık da yine bu olmuş. Video oynatma süresi olarak yine bir farklılık var ki iPhone 12 burada bir adım önde. 17 saatlik video oynatma süresi bulunan iPhone 12'ye göre iPhone 13'ün ise 15 saatlik bir video oynatma süresi bulunuyor ki iPhone 13 burada bir adım geride kalmış. Müzik oynatma süresinde ise iPhone 12 65 saatlik bir süre vaat ederken iPhone 13 ise 75 saat vaat ediyor. Tabi beklentilerden birisi ise yine iPhone 13 ile birlikte Type-C'ye kavuşmamızdı. Ne yazık ki yine kavuşamadık. Her iki cihazda sadece Lightning USB kablosuyla birlikte şarj edebiliyorsunuz. Cihazların yine her ikisinde 20 wattlık hızlı şarj bulunuyor ve bunların yanında her iki cihazda da yine kablosuz şarj tabii ki bulunuyor. Gelelim bu cihazların kamera özelliklerine. Her iki cihazın da 12 megapiksellik kamera çözünürlüğü bulunurken optik görüntü sabitleyici yine her iki cihazda mevcut. Kamera tarafında farklılık olarak iPhone 12'de 6 elementli lens bulunurken bu sayı iPhone 13'te 7 element olarak karşımıza çıkıyor. Bunun ne gibi etkisi olacak diyeceksiniz. Çekimlerdeki kaliteyi artırıp kumlanmayı azaltmaya yarayan özelliklerden birisi yine. Kamera tarafında farklılık olarak iPhone 13'te gerçekten ciddi iyileştirmelere gidildiğini belirtebilirim. Yine diyafram açıklığı olarak her iki cihazın da aynı değere sahip olduğunu, f1.6 ile karşımıza çıktığını belirtelim. Her iki cihazla da 4K 60 FPS'lik videolar çekilebildiğinin altını çizelim yine. Video kayıt tarafında ise iPhone 12'ye göre farklılık olarak iPhone 13 ile 4K HDR videolar çekilebildiğinin altını yine çizelim. İkinci arka kameralarda herhangi bir farklılık olmadığı için bunun detayına inmeyeceğim. Ön kameranın detaylarından bahsedecek olursak yine ön kameralarda aynı çözünürlüğe sahipken aynı diyafram değerlerine de sahip. Farklılık olarak yine iPhone 12'ye göre iPhone 13'te HDR videolar çekebiliyorsunuz. Şimdi gelelim en önemli farklılığa, bu cihazlara güç veren işlemci tarafına. İşlemci tarafında A14'ten A15'e bir geçiş olmuş. Yani iPhone 12'de A14 Bionic işlemci kullanılırken iPhone 13'te bu A15 Bionic olarak karşımıza çıkıyor. Günlük kullanımda biz bunları fark edebileceğiz mi? Siz bu farkları muhtemelen göremeyeceksiniz. Performansın kamera gibi, batarya gibi noktalara da değinmesine bağlı olarak A15 Bionic'in tabii ki 1-2 tık önde olduğunu belirtelim. iPhone 13 almak için A14 yerine A15'in olması önemli bir detay mı? Bunun kararını siz vereceksiniz. Performans olarak çok büyük farklılık olmayacağının altını tekraren çiziyorum. Donanımsal özelliklerde işlemci tarafındaki farktan bahsettikten sonra depolama alanında ne gibi farklılık yine karşımıza çıkıyor. iPhone 12'de 64, 128, 256 ve 512 GB'lık depolama alanı seçenekleri bulunurken iPhone 13'te ise bu değerler 128 GB'dan başlayarak 256 ve 512 GB opsiyonlarıyla bizlerin karşısına çıkıyor. Pro ve Pro Max modellerinde ise 1 TB'lık seçenekler de yine mevcut. Kalınlık olarak iPhone 13 bir tık kalın bir cihaz olarak bizleri karşılıyor. iPhone 12'de kalınlık değeri 7.4 mm iken iPhone 13'te ise bu değer 7.65 mm'ye çıkıyor. Gelelim renk opsiyonlarına. iPhone 12'de beyaz, kırmızı, mor, mavi, yeşil ve siyah renk opsiyonları mevcutken iPhone 13'te ise bu opsiyonlar beyaz, kırmızı, mavi, pembe ve siyah olarak karşımıza çıkarken pembe rengin farklılık olarak burada olduğunu belirtelim. Hatta kısa bir dipnot verelim. iPhone 13'ün en çok tercih edilen rengi şu ana kadar ön siparişte pembe renk olmuş. İşletim sistemi tarafında ise iPhone 12 iOS 14 ile birlikte gelirken iPhone 13 ise iOS 15 ile birlikte karşımıza çıkıyor. Şimdi iPhone 12 ve iPhone 13'ün biraz detaylı da olsa farklılıklarından, önemli özelliklerinden bahsettik. Özet bir şekilde farklılıkları size sunacak olursam, öncelikle benim en sevdiğim farklılık iPhone 12'ye göre iPhone 13'te %20 daha küçük bir çentik bizleri karşılıyor. Bu çentiğin oranının gitgide düşürüldüğünü görüyoruz. Ve iPhone 13'ün ekranı iPhone 12'ye göre %28 daha parlak. Bunun güneşte kullanımda sizler için güzel detaylardan birisi olabileceğini söyleyelim. Çip tarafında daha performanslı çipin olması, A14'e göre A15 Bionic işlemcinin performans tarafında daha üst düzeyde olması, batarya kısmında ise 2,5 saat daha fazla kullanım vaat ediyor olması iPhone 13'ün. Tabi iPhone 13 ile birlikte daha yüksek depolama seçenekleri, hatta şöyle bir detaydan bahsedelim. iPhone 12'nin başlangıç modeli olan 64 GB'ın fiyatıyla iPhone 13'ün başlangıç modeli olan 128 GB'lık modelin arasındaki fark 1000 lira. Yani anlayacağınız birinde 64 GB ile başlıyorsunuz, birinde 128 GB. Aslında farkı 600-700 lira olarak değerlendirebiliriz bu yönde. iPhone 13'te bir de tabi farklılık olarak sinematik mod geldi. Bununla birlikte çekimlerinizde daha sinematik görüntüler elde edebilecekken yine fotoğrafik stillerinde gelmesi iPhone 13 tarafındaki farklılıklardan birisi. iPhone 12 ve iPhone 13'te yine optik görüntü stabilizasyonu varken bu iPhone 13'te birlikte sensör bazlı olarak geliyor ki geniş açılı çekimlerde bunun farkını yine görüyorsunuz. Yine iPhone 13'te diyafram açıklığı değeri iPhone 12 ile aynı olsa da %47 daha fazla ışık alabilmeniz burada fotoğrafların daha kaliteli bir şekilde çekilmesini sağlıyor. Anlayacağınız kumlanmaları, tonlamaları azaltıyor ve iPhone 13'teki fotoğraf kalitesi üst düzeye çıkıyor. Şöyle kısaca bir toparlayıp değerlendirecek olursak, aslında baktığınız zaman iPhone 12 mi alsam iPhone 13 mü diyorsanız teoride 1000 liralık bir fark olsa da iPhone 13'ün 128 GB olarak gelmesi aslında bu farkı 600-700 liralara düşürüyor. Apple'ın bu sene iPhone 13 ailesinin tanıtılmasıyla birlikte zam yapmadığı haberini görmüş olmamız da bunu etkileyen noktalardan. Yani ben olsam ikisi arasında kalsam burada iPhone 13'ü tercih ederdim. Hem daha yüksek bir işlemci performans açısından, daha yüksek batarya kapasitesi, hem de fotoğraf ve kamera alanındaki iyileştirmeler beni cezbederdi ve zaten 64 yerine 128 GB'lık modele sahip oluyorsunuz. Tabi şimdi diyeceksiniz çok fazla da bir farklılık göremedim. Kamera tarafında altlı üstlü değil de çapraz olarak kameranın gelmesi benim hayatımda çok da önemli bir farklılık arz etmez. Tabi karar yine sizlerin. Biz sizlere rehber niteliğinde olması açısından böyle bir kıyaslama yapmak istedik.
Sevgili dostlar, webtenevar olarak sizlerle birlikte iPhone 12 ve iPhone 13 arasındaki 1000 liralık farka değer mi? Bu sorunun cevabını aradık. Farklılıkları sizlere sunduk. Umarız bu video sizlerin kafasındaki bu soru işaretini bir nebze de olsa kaldırmıştır. Şimdi diyeceksiniz ben iPhone 13'ün fiyatını görünce ekrana ekmek bananlardanım. Tabi buradaki işin esprisi, umarız rehber niteliğinde video olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz bu türde videoların devamının gelmesini de istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve yanındaki zil simgesine tıklayarak da bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
14 bin liraya telefon alıyormuş. iPhone 12, iPhone 11.